Merhaba.
Merhaba.
Ben Elif Reyyan Doğru, Nilüfer Anadolu İmam Hatip Ortaokulu'ndan. Şimdi size Down sendromu ile ilgili sorular soracağım. Sizden bu soruları cevaplamanızı istiyorum.
Ben de kendimi tanıtayım. Merhaba öncelikle. Ben de Büşra Durmuş. Lisansımı sınıf öğretmenliği olarak bitirdim. Uzman öğretici sertifikası alarak Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Kurumu'nda çalışmaya hak kazandım. Yaklaşık 2 senedir bir özel eğitim kurumunda çalışmaktayım. Yine aynı şekilde sınıf öğretmenliği yapıyorum. Her dalda, yani zihin, özel öğrenme, Down sendromu ve otizm gibi branşlarda öğrencilerim bulunmakta. Bugün senin sorun Down sendrommuş. Onunla ilgili sorularını sırayla yanıtlayalım istersen Elif Reyyancığım.
Tamam. İlk sorum, Down sendromu nedir?
Down sendromu şudur. Down sendromu 47 kromozomluluktur. Yani normaldeki insanlar 46 kromozom olarak anneden 23, babadan 23 kromozom olarak meydana gelirken sen de bilirsin fen bilimlerinden. Bu bireyler 47 kromozom olarak dünyaya geliyorlar ve genetik bir farklılık, genetik bir anormallik diyoruz biz buna. Dış görünüş olarak beyaz tenlilik, çekik gözlülük, biraz kısa boyluluk gibi belirtileri var. Bunları biz ilk bakışta görebiliyoruz. Yine çeşitleri de bulunmakta. Mozaik Down sendromu gibi ama o kadar ayrıntıya girmemize gerek yok diye düşünüyorum. Diğer sorularınla devam edebiliriz.
Peki bu Down sendromunun belirtileri nelerdir?
Tabii Down sendromu belirtileri tabii ilk bakışta dediğim gibi beyaz tenlilik, çekik gözlülükle birlikte farklı belirtiler olmakta. Mesela benim kendi öğrencilerimden gözlemlediğim kısa boyluluk, geneli kısa boylu öğrencilerimin. Sonrasında kaslarda zayıflık, tam sistemli yürüyememe, yani bir öğrenci mesela parmak üzerinde şu şekilde yaylanarak yürüyor. Yine diğer öğrencimde konuşmada problem ki zaten çoğunda konuşmada problem var. Kendilerini ifade edemiyorlar. Mesela elmaya alma gibi veya anneye ana gibi tam olarak harfler çıkamıyor. Ve en belirgin problemleri şu, çoğunda çok inatlılık var. Yani öğrencilerimin 3 tane öğrencim var Down sendromu. Üçünde de gördüğüm ortak özellik çok inatlar. Bunlar tabii birazcık daha hepimizde olan belirtiler ama biz genel olarak Down sendromunu şuradan ayırt edebiliriz. Yani dış görünüş, orada da dediğim gibi beyaz ten ve çekik gözlülük. Diğer olarak bilişsel olarak dediğim gibi bir tık zor öğrenebiliyorlar. Geriden geliyorlar mental olarak, yani zihin olarak arkadaşlarından. Psikolojik olarak da, psikolojik ve duygusal olarak da şöyle belirtiler var. Dediğim gibi öfke nöbetleri olabiliyor. Emircan diye bir öğrencim var mesela Reyyancığım. Ona okuma yazma öğretiyorum. Hece temelli gidiyoruz. Basara yöntemi dediğimiz bir yöntemle gidiyorum. Bir gün geldiğinde mesela çok yapmaya istekli olurken bir gün mesela anlamadığım bir şekilde durup hani yapmayacağım ya da yapmak istemiyorum gibi buna benzer cümleler, bu kadar kendini ifade edemiyorlar, söyleyebiliyor.
Onun o inadını kırmak bazen bir dersimi alıyor. Mesela bahçede koşuşturuyor, içeri getiremiyorum. Hani bu şekilde çoğunda inatlılık var. Yine buraya da not almıştım sen gelmeden önce atlamamak için. Asosyallik. Mesela arkadaşlarınla grup dersleri oluyor. Grup derslerine katarken bir tık zorlanabiliyorum. Maalesef çok asosyaller. Yani arkadaşlarına bir şeyler yapmıyorlar. Çok zorlanıyorlar. Yine konuşmayı çok sevmeme. Mesela konuşma derslerimiz oluyor ara ara. Diyelim bu bardak, bunu düzgün bir şekilde söylemesini ve nesneyi tanımasını istiyorum. Çünkü gerçekten günlük hayatta en fazla kullandığımız şeyler nesneler. Onları iyi ifade etmeleri lazım. Yani kendini ifade edemiyor. Mesela bardağı tam olarak çıkaramıyor. Bardak gibi hızlı konuşabiliyorlar çoğu. Yine ne dedik? Duygusal bağımlılık. İşte bu en büyük problemimiz. Mesela dediğim gibi 3 tane Down sendromlu öğrencimin üçü de benden başka öğretmenle girmek istemiyorlar. Verildiğinde ya bu şekilde hani kafasını sıraya koyup başka öğretmende duruyor ya da konuşmuyor. Beni çağırıyorlar derse hocam durmuyor gibilerinden. Hani biz de istiyoruz ki benden başka öğretmene de alışsın. Çünkü sadece ben de bu sefer benim olmadığım zamanlarda sıkıntı yaratabiliyor. Bu şekilde yani anne, baba, bir öğretmen var hayatlarında ve onlara çok bağımlı oluyorlar. Bu şekilde yani not aldığım şeyleri atlamak istemiyorum. Çünkü önemli bir konu. Küçük eller ve ayaklar demişiz. Evet, genel olarak boyları küçük. Mesela Emircan dediğim öğrencim yaklaşık 11-12 yaşında şu an. Ama baktığımızda 7-8 yaşında anca diyebiliriz. Yani vücutsal olarak, kassal olarak da geriden geliyorlar. Çabuk yoruluyorlar. Evet, mesela bazen koşturuyorum onu birazcık daha açılsın diye. Koştuğunda hemen yoruluyor. Ben mesela 4. kattayım. Benim sınıfıma çıkarken çok yoruluyor. Bu gibi özellikler var. Bu şekilde diğer sorumuza geçebiliriz Reyhancığım.
Yine benzer sorular ama diğer bireylerden farklılıkları nelerdir?
Evet, diğer bireylerden farklılıkları dediğim gibi duygusal olarak yani hepimizde şimdi çok inatçı desem hani inatçı olan normal çocuklar da var. O yüzden en büyük valla özellikleri ayırt edebileceğimiz beyaz tenlilik, dediğim gibi hafif kısa boyluluk, bazılarında çiller oluyor, çekik gözlülük, kendini ifade edememe, konuşamama, çok fazla belirli kişilere bağımlı olma, diğer kişilerle konuşmak istememe, içe kapanık olma. Mesela diğer arkadaşlarıyla grup dersindeyken şöyle bir sınıfın köşesine geçip oturabiliyor. Yani bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Tabii doktorlar onu gerekli tanılarını, raporlarını koyduktan sonra biz öğretmenler sonrasında eğitimini veriyoruz. Diğer soru nedir?